Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Yeni Mavi'den yine mükemmel bir görüntü gelmiş oldu. Sizler için Hande Erçel ve Yeni Mavi'den gelen müthiş bir kareni paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız birbirinin ardınca geliyor. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel'in doğum gününe özel mükemmel paylaşımları sizler için paylaştık ve umarım sizler de beğeneceksinizdir. Mükemmel çiftimiz olan Hanker çifti birliktelik görüntülerini her günkü gibi yine paylaşıyor ve sizler için bugün Hande Erçel'in doğum gününe özel mükemmel görüntüleri paylaşmış olduk. Şimdilik bizden bu kadar.